Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte günün etkinliği olan uzun süredir gelmeyen kamyon teslimatında 2x XP yani deneyim puanı olan bu etkinlik kamyon teslimatı bonusu etkinliğini yapacağız. Büyük ödüller yani deneyim puanını her seferinde daha fazla olacak. Burada şu şeylerde deneyim puanları en yüksek olan kamyon teslimatlarını ben şey yapmıştım, aktif bırakmıştım. Bunlar şimdi 2000'lik 1K'lık görevlerdi. 1K XP veren görevlerdi. Bunlar bu etkinlikle birlikte iki katına çıkmış oldu. 600 deneyim puanı verenler şu an mesela daha fazla veriyor oldular. En yükseklerini tercih ederekten bugüne hazırlamış oldum. Ürünlerimi de bol bol stokladım. Ürünler o kadar dolu ki hatta yani ağılımda şu an hiç böyle kıpırdayacak ya da şöyle makinelerin önündeki ürünleri toplayacak kadar bile hiç yerim kalmadı. Tabii bu güzel bir şey. Şu an şey yaptığımızda, kamyon teslimatlarını tamamladığımızda zaten bunların çoğu gitmiş olacak ve bir hafifleme olacak, rahatlama olacak ağılımızda. Burada bir açmamız gereken makinemiz de var. Bunu da açalım birlikte. Şimdi başlıyorum. Önce bunu açalım. Çok güzel. Kelebeklerimiz uçuştu. Şimdi bunun yönünü düzeltelim böyle. Çünkü hepsi aynı yöne bakıyor. Bu da aynı yöne baksın. Burada plan mutfağımış. Bunun için yumurta ve pirince ihtiyacımız varmış. Bizim pirincimiz yok. Yumurtamız vardır aslında ama toplayamadım dediğim gibi. Ağıl çok fazla dolu şu an. Öncelikle biz kamyon teslimatlarıyla görevimize başlayalım. Bugünün ekstra görevi olarak büyük derbi başladı. Bu büyük derbide daha fazla görev tamamlayabiliyoruz ama daha kolay görevler oluyorlar. Mesela normal derbide yardım görevi 30 tane yardım görevi veriyorsa, 30 kişiye yardım etme görevi ya da 30 ağaç sulama görevi veriyorsa şu an 15 veriyor. Normalde bu kamyon teslimatını daha şey veriyordu, daha fazla veriyordu. 30 küsür bir şey veriyordu diye hatırlıyorum. Şu an mesela 16 tane vermiş. Ben de hemen bu görevi aldım ve kamyon teslimatı yaparken bir yandan da görevim tamamlanmış olacak. Hatta şurada da şöyle panayır değil, bu neydi? Görev etkinliği işte bahar, keyifli bahar görev etkinliğiydi sanırım adı. Bununla ilgili buradaki şeyleri de tamamlayabiliriz. Burada mesela istediği şeylerden makinelerimizin önünde mutlaka vardır. Şurada mesela vişneli meyve suyu vardır. Çünkü çok fazla var olduğunu görüyorum. Peynir istemiş mesela. Peynirimiz de makinenin önünde var. Önce kamyon teslimatlarımızı tamamlayıp sonra makinelerin önündekileri toplarken de buradaki görev etkinliğinden görevler alıp yapacağım. Öncelikle buna başlamadan önce şöyle bir şey yapacağım. Şu deneyim puanı şeyini, yani aslında bu 5 yıldızlı olsaydı çok daha iyi olurdu. %50 daha fazla XP veriyor ama Bu 5 yıldızlı değil, 4 yıldızlı, sadece 6 saatliğine verecek. Bu da benim için yeterli şu an. Bir de ekstra olarak şunu aktifleştirmek istiyorum. 2 tane elmas vereceğim ve %50 daha fazla altın kazandıracağım. Bu da çiftlik ziyaretçileri, kamyon, tekne ve kasaba siparişlerinde önümüzdeki 8 saat boyunca %50 daha fazla altın kazandıracak. Bu da şu anki etkinliği aktif bir şekilde yaparken çok yararlı olacağını düşünüyorum. Hemen başlıyorum. En yüksek olan sanırım şu 3000 olan. Yani 6 tane ballı yer fıstığı istiyor. Bunu hemen göndermeye başlıyorum. 1. Evet, tabii gönderdikçe ballı yer fıstığımız eksildiği için burada eksilme oldu. Hemen onu da daha bakacağım. Üretebilirsem üreteceğim. Şunu gönderelim. Çok fazla stok yaptığımı düşünüyordum. <laughs> Ama sanırım dur, sütümüz zaten var. Hemen onu buluruz. Evet. İlk ödülümüzü aldık. Seviye zaten şu an atlamak üzereyim. Çok az bir deneyim puanım kalmıştı. Şu an onu da daha hızlı bir şekilde tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Birlikte seviyemizi de atlayacağız. Hemen şurada bu görev geldi. Şu limonlu pastamızdan yokmuş. Peş peşe peş peşe göndereyim ben bunları. Ödüllerin hepsini birlikte tek seferde toplayayım. Çünkü öylesi. Evet, seviye atladım. Artık 70. seviyedeyim. Şapka atölyesi açıldı. Salatalık ekini açıldı. Onunla birlikte yoğurtlu buzlu içecek. Salatalıklı buzlu içecek. Şapka, çan şapka. 10 tane de elmas geldi. Çok güzel. Belki bir tane tom çalıştırabilirim şu an. Çünkü eksik olarak limonlu pasta gibi böyle şeylere ihtiyacım var. Ya aslında ürünlerim çok fazla var ama evet, kamyon görevimiz tamamlandı. Hemen şuradan bakalım, tekrar bir kamyon görevi gelirse alabiliriz varsa. Şunu alayım. 320 aynen aldım. Tamam. Şunu gönderelim. Bunu gönderelim. Şimdi buradaki eksiklere bakacağım. Buradan süt eksik. Sütümüz vardır diye umuyorum. Bu eksik. Hemen beyaz şeker toplayalım. Şöyle beyaz şekerlerimizden topladık. Bakalım şekerle ilgili bir görev var mıymış? Yokmuş görev etkinliğinde. Süt lazımdı bize. Şuradan süt maalesef alamıyoruz. Sütü ek hesabımızdan alabiliriz. Şunu gönderelim. Hemen peşinden bunu gönderelim. Bunu gönderelim. Gönderelim. Çok güzel. Böyle hazır olunca tak tak gönderiyoruz. Şurada aslında bu üründen var. Evet, aldım. Hemen bunu da gönderdim. Salatalık. Aa, salatalık ilk defa gelmişti zaten. Hemen siparişte mi geldi? Bunu beklemiyordum. Yani bunu nasıl çoğaltabilirdim ki şu an? Göndermem lazım ama göndersem ekstra bulabilir miyim? Daha fazla. Ya bulurum diye umuyorum. Gönderiyorum. Böğürtlen reçeli gönderdik. Pirinç, keçi sütü lazım. Keçi sütü lazım. İnek sütü lazım. Mavi yün bere. Hemen şuradan toplayalım.
Dediğim gibi makinelerin önünde çok fazla ürün var. Şu an şurada mor elbise varmış. Bakalım. Tüh, iki tane mi varmış ya mor elbise? Tüh, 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 tüh. Bu kötü oldu ya. Ya aslında bu görev etkinliği çok da önemli değil. Siliyorum bunu. Şurada zaten alabileceğim şu altınlar vardı. Şu altın anahtar vardı. Bunları aldım. Civciv hediye çeki bir tane bulmaca parçası ama çok fazla şurada puan istiyor. 5000 puan istiyor. 5900 puan istiyor falan. Çok fazla. Yapabildiğim kadarını yaparım. Yapamadığım da kalır. Şunu alalım. Yapabildiğim yaparım. Yapamadığım kalır. Bunun için çok da önemli değil. 3 tane mesela şey diyor. Bal topla diyor. Hemen toplayabiliriz onu. Bir yandan yapabileceklerimizi de böyle yaptığımızda aradan çıkacaklar. Yumurta toplamamızı istiyor. Yumurtamız var. Bundan eminim. Çünkü ağılım dolu olduğu için ürünleri göndermeyip stokladığım için çok fazla birikmişti ağılımda. Şimdi şuna bakalım. Ahududu reçeli var. Çok güzel. Hemen şuradan toplayalım bir tane. Tamamdır. Yerine pastırma geldi. Bir tane civciv hediye çeki kazandık. Şu pastırmayı evet görevi alabiliriz. Hemen bunu başlatıyorum. 5 tane istemiş zaten. Tamamladık bunu da. Geriye şu kaldı. Bakalım. Bunu üretime koymak için süte ihtiyacımız var. Süt ek hesabımızda vardır diye umuyorum. Şuradan alalım inek yemi. Hemen buradan besleyelim. Şuradan keçi sütü alalım. Keçi sütü de lazımdı bize. Şunları da alalım. Hemen ineklerimizi besleyelim. 21 tane inek yemimiz varmış zaten. Çünkü fazla fazla üretmiştim. Makinelerin önünde biriktirmiştim yani. Bunları tavsiye eden arkadaşlara da çok teşekkür ederim. YouTube yorumlarında da bana 2XP bugün görev etkinliği gelecek, görev gelecek, etkinlik gelecek diye haber veren arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Hemen tavuklarımı da besleyeyim. Bunlar da aradan çıksınlar. Hem de ekstra XP kazanıyorken böyle yapmış olalım. Koyunları hiç beslemedik. Koyunlara da bakalım. Şuradan evet tamam 3 tane vardı zaten. Hemen buraya. Neyse sonra üretiriz. <laughs> Hiç önemli değil. Şimdi şuradan 3 tane peynir diyor. 3 tane peynirimiz var bizim. Makinenin önünde. Şuradan alalım. Tamam. Bunu da tamamladık. Yani şunu alırsak da güzel olur diye düşünüyorum. Almazsak da canımız sağ olsun. Buradan biz devam edelim tamamlamaya. Şimdi karışık çerez. Umarım koymuşumdur, makinenin önünde vardır. Evet var. Çok güzel. Hemen bunları topladım.
8 tane istiyor. Onu da bulacağım diye umut ediyorum. Şunu hemen bakalım, burada varmış bir tane. Bunu aldık. Yeniden şöyle üretime koydum. Şuradaki ürünleri toplayalım. Ağılımız doldu yine. Şunu alalım. Hemen bu en yüksek puanlı olan, bunu gönderdim. Yerine bu geldi. 5 tane gümüş kalıp istiyor. Burada da platin kalıp istiyor. 2 tane eksiğimiz varmış. Yani kalıplar aslında çok fazla çıkmıyordu. Normalde yüzük. Ay yanlışlıkla görevi sildim. Uf, <laughs> kafam karıştı. Yani şunlar hakkında konuşurken birden yanlışlıkla şuradaki görevi sildim. Burada kaç XP'ydi acaba ya? Hiç fark etmedim. Gerçekten dalgınlıkla bir hata yaptım. Şimdi bunu verebilirim mesela. Çünkü ekstra XP ve bonus altın kazanıyorum. Gitsin. Çok da önemli değil. Şundan lazım. Bundan hemen alacağım. Çünkü var ondan. Şu şeker kamışı lazım. Hemen şuradan biçelim. Bu arada tarladaki ürünlerimizi de toplamayı unuttuk. Bunları da toplayalım. Bunlarla ilgili bir görev zaten şu an yok. Umarım bu ses rahatsız etmiyordur. Kapatsam mı bilemedim. Şöyle çok yoğun olduğunda birazcık sanki rahatsız ediyor gibi ama şöyle şunu alayım. Ne yapacaktık? Şimdi bizim yapmamız gereken şunu önce gönderelim. Sonra mavi yün bere tamamlayalım. Mavi yün bere ve süt. Şu da zaten şeker makinesine üretime koyduk. Bunu toplayalım. Buradaki üretim makinemize hemen mayonez de koyalım. Bir sonrakinde, yani bunu gün içinde devam etmek istediğimde de tamamlayabileyim. Şuradan ödülümüzü alalım. Bunları da topladık. Hemen şuraya bir tane bundan ekleyelim. Burada makine önlerindeki ürünleri de toplayınca ekstra XP kazanıyoruz zaten. Üretim yaptığımız için. Bunları da şu an ekstra güçlendirici varken yapmak istiyorum. Burada da çok fazla bal ürünleri birikmiş. Meyve suyu sıkacağını mesela doldurabiliriz. Buraya hemen üretim için bir şeyler koyalım. Bunları da bir yandan yapsın. Bu salatalar çok gerçekten lazım oluyor. Üretimleri de bayağı uzun sürüyor ve yani çok da malzemeli. Yani keçi peyniri üretmek gerekiyor. Kızarmış domates üretmek gerekiyor gibi böyle bir şeyleri üretmiş olman gerekiyor ki şey yapabilesin. Bir salata elde edebilesin. Burada suşimiz var. Onu da alamadık. Çünkü ağılımız dolu. Bakalım gönderebileceğimiz bir şey var mı? Şu an görünmüyor. Ya şuradaki görevi nasıl sildim ben ya? Yani böyle bir hatayı nasıl yapabildim? Bilemiyorum. Şuraya üretimi koyalım birkaç ürün. Hemen şundan koyalım. Ağılımızda yer açılsın. Mavi yün bere lazım bize. Hemen şuradan ek hesabımızın tezgahında var mıydı bir bakalım. Varmış. <clears throat> Hemen geri geliyorum. Bakalım yeterli mi? Yeterli şu an için. <clears throat> 2158 XP veriyor burada da. Bunu da gönderiyorum. Bunu gönderiyorum. Son bir tane daha gönderdiğimizde görevimiz tamamlanmış oluyor. <coughs> Tamam, şu an 3 dakikası var görevlerin açılmasına. Bu arada biz diğer işlerimize bakalım. Yine de gönderebiliriz tabii böyle. Süt, evet süt ayarlamam lazım. Süt bulmam lazım. <coughs> 30 dakikada 30 kamyon teslimatı tamamladık. Güzel. Bunun için bir şey aldık. Buradaki ödülü de alalım. Burada Tom'umuz yok bizim. Yani Tom çalıştırmak istiyorum. <clears throat> Bir dakika bakayım. 5 gün 54 şey diyor, elmas diyor. Bir gün 15 elmas zaten. Bizim 51 elmasımız var. Tabii ki sadece bir gün bir gün aktifleştirmek istiyorum. Çünkü limonlu pasta gibi böyle birkaç ürün var lazım olan. Hemen bakayım emin olmak için. Mayonezimiz eksik ama onu hallederiz. Üretime koyduk zaten. Limonlu pasta istiyorum ben şu an. Hop, indirim şeyini de kaptık. Mesela bu bana daha yeni geldi salata ürünü. Ekmedim. Elimde de hiç kalmadı. Umarım gazeteden bir şekilde bulabilirim. Ya da kendimden üst seviyede olan birilerinden. 30 tane hemen bundan istemeye gelmiş. Benim elimde hiç yok ama yani. Çarkımızı çevirelim bu arada Tom'u beklerken. Vişneli meyve suyu. Güzel, işimize yarar. Hemen 9 tane alalım. İşimizi riske atmayalım. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Bir tane elmas geldi. Çok güzel. Bu arada tarlamıza ekebileceğimiz şunlardan böyle biraz ekelim. Hızlı olanlardan. Bunlar birazdan olduklarında gün içerisinde hemen tamamlarım. Burada da eksiklerim bayağı çoğalmış. Şu bölgemize bakalım. Burada yapabileceğimiz istakozlarımız olmuş. Hemen bunları toplayalım. Şöyle ağ üretimine başlayalım. Şunları yapmışız. Bunları toplayalım. Hemen balığımızı alalım.
Şuraya iki balık ağı daha atalım böyle. Şurada bir ördeğimiz varmış. Bunu da almak istiyorum. <laughs> Almak istiyorum. Heh, alabildim. Biraz zor oldu. Şimdi burada daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok. <clears throat> Böyle. Yeni seviyemizle birlikte bize açılan bir makine var. Şapka atölyesi. 260 bin istiyor. Bunu bugün umarım biriktirebilirim. Bugün içerisinde biriktirirsem bu makineyi alacağım. Yeni ekstra açılan başka böyle büyük bir şey yok sanırım. Çünkü zaten hayvanlar falan çoğu açık. Daha açılabilecek bir şey yok. Sadece bu şapka atölyesi açılmış. Bununla birlikte bakalım hangi makinede ne açılmış. Şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Bu zaten bir önceki seviyede açılmıştı. Hatta şöyle hemen üretime koyalım. Peki. Şundan bakalım buradan. Tamam, burada bir şey açılmamış. Burada da açılmamış. Yeni bir şey. Bakalım burada da yok. Yeni bir ürün ya aslında bir şey vardı sanki de neydi hatırlayamadım şu an. O ekranda çıkmıştı. Bu ve bu. Evet. Yoğurtlu buzlu içecek açılmış. Bir tane krema, bir tane beyaz şeker, iki tane ahududu, bir tane de vişne istiyor. Bir de salatalıklı içecek, salatalık, ananas ve bal istiyor. Salatalıktan 3 tane, ananastan 3 tane istiyor. Yani bu da demek oluyor ki bundan sonraki seviyelerde ya da bu seviyeden itibaren ananas bizim için kıymetli olacak. Çünkü çok bir üründe kullanılmadığı için ananasın çok bir değeri yoktu bence. Şuradakinde de pirinç kıymetli. Zaten pirinç şuradaki sushi barında da çok lazım oluyor. 15 tane istiyor bir tane ürün üretebilmek için. 15 tane pirinç, bir tane soya sosu, 3 tane de balık fileto istiyordu böyle. Burada mesela istakoz şişte de ıstakoz kuyruğu istiyordu. Bunlar da çok uzun sürüyor. Şu şey, bunun adı neydi? Soya sosu da çok fazla lazım oluyor. Buradaki makinede zaten bunlar makarna salatası, salatalar zaten her zaman çok lazım oluyor. Yani bundan sonraki seviyelerde artık pirinç çok kıymetli olacak belli ki. Ananas, salatalık, zeytin, zaten zeytin her zaman lazım oluyor. Başka neymiş? Ahududu mesela çok fazla, yani birkaç üründe var ama hep böyle ikişerli ikişerli. Vişne mesela birer tane falan istiyor. Vişneli pastada falan. Ama bunda mesela yeşil buzlu içecekte marul çok istiyor. 5 tane istiyor. Benim de hep marulum eksik olur nedense. Hep böyle bir yettiremem elimdeki ürünlere gibi yani. <clears throat> Bundan sonraki seviyelerde ona göre daha fazla şey yapmam gerekecek. Bu tür ekinlerin üretimini artırmam gerekecek. Şurada şu bir önceki seviyede gelmişti. 69. seviyede gelmişti. <laughs> Fıstık ezmeli <laughs> milkshake. Fıstık kullanılıyor, krema kullanılıyor ve süt ve kakaola yapılıyordu. <clears throat> Şimdi şunu alabilmek için ağılımızın dolu olduğunu söylüyor. Alamıyoruz. Ağılımızı nasıl boşaltabiliriz? Yem varsa fazla elimizde hemen yemleri verelim diyeceğim. Evet. Şu 3 tane keçi yemimiz varmış. Bunları verdim. Ay, 15 tane inek yemi almışız. <clears throat> Şuraya koyayım. Satmak da istemiyorum inek yemini ama umarım kimse almaz diyorum. Birazdan kendim alacağım. Hemen şunu gönderiyorum. Peşinden bunu gönderiyorum. Kurabiye lazım. Hemen diğer hesabımızdan aktarıyoruz. Kurabiye, süt unutma. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. <clears throat> Burada da tamamlayabileceğimiz, gönderebileceğimiz kamyonlar var. Bunlardan da hemen şöyle bakalım, alabileceğim görev varsa buradan da. <coughs> Şu gelmiş. Bunu alayım. Şöyle göndermeye başlayayım. Yüksek puanlardan özellikle. Ben buradaki ürünlerimde eksiğim belki daha çoktur. Gönder. Hiç sorun değil. Ama daha kolay tamamlanabiliyor. Buranın şeyleri daha düşük çünkü. Aa, çok güzel. Burada da seviye eşiğine ulaştık. Belki bir seviye atlarız bugün. Burada da açmamız gereken bir makine var. Meyve suyu sıkacağı. Hemen bunu açtık. Hemen üretmeye de başlayalım. Toplamamız gereken ürünler var. <clears throat> Çok fazla ürün birikmiş. Hepsini toplama taraftarı değilim. Şu an lazım olacak şeyleri, evet. Zaten hemen ağıl dolu dedi. Şimdi mısırımızı sıfırladık ya, hep mısır isteyeceksin. Gerçekten şu oyunun algoritması beni benden alıyor. <laughs> Neyse, şurada ekmeğimiz vardı. Ekmeğimizi alalım. Elimizde olmayan ürünleri her zaman aktif şekilde istiyor. Bu da beni gerçekten şey yapıyor. Elimizde çok fazla olan ürünleri sadece çiftlik ziyaretçileri istiyor. Elinde şu kadar var, bana bu kadar verir misin gibi. Olmayanları da istedikleri oluyor işte. Böyle evet, buradakiler kolay geldi çoğunlukla. Hepsini gönderelim. En azından görevimiz tamamlanmış oldu.
Birinci alt nalına ulaşmamıza az kalmış. Mahalledeki arkadaşlarım umarım bunu tamamlarlar. Birlikte tamamlayacağız. Mahallemize katılmak isterseniz de daha önceki videomda da paylaşmıştım. Bu videonun sonunda da eklerim etiketimizi. Katılmak isteyenleri bekleriz. Derbi ve yardımlaşmaya aktif bir şekilde katılıyorsanız mahallemize gelebilirsiniz. 35 seviye üzeri olmanız da şartımız. Mahallemizde argo konuşmak, küfür etmek, kişisel hakaretlerde bulunmak yasak. Onun dışında yardımlaşma, sohbet, muhabbet ve derbide birbirimize destek olmak çok önemli. Bu tür şartları yerine getirebileceğinizi düşünüyorsanız, saygı içerisinde oyun oynamak istiyorsanız bekleriz, mahallemize gelebilirsiniz. Bir yandan da bunları halletmiş oldum. Şuradan şu, bu evet bunu söylüyor. Olsun, buradaki 16'ını da almış olalım. Şimdi şundan istiyor. Bundan tabii ki var. Bundan topladık. Bunu gönderelim. <clears throat> Bu tamamlandı. Şuradan bakalım. Başka alabileceğimiz bir görev. Şu an başka almayacağım. Kalsın. Buraya niçin gelmiştik? Kurabiye almaya gelmiştik aslında. Kurabiye lazımdı. 2 tane kurabiyemiz varmış. Hemen bunu koyalım buraya. Satışa koyayım. Diğer hesabımdan alış yaparaktan. <clears throat> Balıklı turta aslında burada yok. Diğer aynen balıklı turta istemişti. Diğer hesabımda var. Burada maalesef daha şeyi açamadım şurayı. Daha sonra açacağım. <clears throat> Aa, büyük kutu ve reklam izle diyor. Şu an reklam nasıl izleyeyim ben? Tüh. Videoyu durdurup izlesem miydim? Neyse, şansımıza yine çıkar diye düşünüyorum. Umarım çıkar. Şunları topladıktan sonra diğer hesabıma geçiş yapacağım. Ama burada farm pası tamamlamadığım için böyle ara ara hiç bakmıyorum ama kendi kendine bir şeyler tamamlanmış oluyor. Ha, çarkımızı çevirelim. Bir tane farm pass tamamlanıyormuş. Diğer hesabımda farm pass hedeflerini komple tamamladım. Bitti. Burada da böyle daha yapmadım. Şöyle iki tane balta verdi şansımız. Bekliyorum. Civciv yavaş yavaş yürüyor birazcık. Aa, çok güzel. Festival yolu buradan başlıyor. Sağ ol. Oo. Yani bunun sonuna ulaştığımızda 59 deneyim puanı veriyor. Bu da az ya. Yani seviyemiz düşük diye böyle ama bayağı az. <clears throat> Keşke daha fazla olsaydı. Ben aslında buradan inek sütü de almam gerekiyor ama inek sütü kalmamış ya. Neyse şuradan.
Şunları üretime koyalım ve hesabımıza geçelim biz. Şuraya esmer şeker koyalım. Buradan da şöyle bunu koyduk. Tamam. Buraya kurabiye koyduk. Şundan var. Süt maalesef kalmamış. Onun için alamıyoruz. Yani en zor şeyleri biriktirirsin. Böyle denkleştirirsin de şeyi denk getiremiyorsun ya böyle en basit ürünleri. O birazcık zoruma gidiyor. <laughs> Yani en basit ürünsün. Neredesin? Heh, hesabı bulamadım. En basit ürün ya süt. Bugün süt sıkıntısı çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. <clears throat> Evet. Bundan hiç üretmedik daha. Hemen bakalım. Yumurta toplayabilirsek pirincimiz var yeterince. Hemen üretebiliriz. Bunda da ilk üretimimizi yapıyoruz. 59 dakika. Yani toplam 1 saat sürecekmiş üretimi. Hayırlı uğurlu olsun. Bekliyoruz. O benim kuşum burada uyuyakalmış. Hemen uyandırayım. Şunları alalım. Evet, mayonezimiz hemen olduğu için aldık. Bir siparişi daha gönderebileceğiz. Bu uyandığında bakalım mayonez 13 dakika 2 elmas. Bir tane tamamlayalım bence ya. Şunu gönderelim. Bir sipariş bir sipariş daha böyle iyi oldu. Bu içecek yeni geldi ama ben bunu nasıl üreteyim şimdi? Bu sesi dinlemeyi seviyorum ben. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Şunu tamamlamak için benim şundan üretmem lazım. Hemen bunları üretime koyalım. Gün içerisinde tamamlarız. Mısırımız kalmamış. Sorun değil. Şey yaparız. Hemen biçeriz. Şundan üretime koyalım böyle. Bir yandan tamamlansınlar. Şöyle. Burada hangisini koymam gerekir? Yani şu sanki üretsem daha iyi olur gibi hissettim. Aslında çorbalarım çok fazla var. Elimde çorba olmasa çorba siparişi gelirmiş gibi hissediyorum. Ama gelmedi. Yani belki şurada yeni açılacak olan siparişlerde olur diye düşünüyorum artık. Onları da videonun dışında kendi başıma tamamlayacağım. Bugün bakmadığımız ya da yapmadığımız herhangi bir etkinlik kaldı mı? Tam hatırlayamadım ama. Ha evet kaldı. Vadi sezonu bitti. Vadi dükkanından ürünler alacağız. Şimdi buradan aslında ben şuradaki Tom'u, bu Tom'u elmasla açıp çalıştırmamın tek sebebi var. O da buradan şu 30 elması alacak olmam. Çünkü bu vadi dükkanından şu üçünden birini almak için buradaki jetonları tamamlamıştım.
Hemen buradan 30 elması alıyorum. Geri kalan jetonlarımla da buradan alabileceklerime bakacağım. Alabileceklerimi alacağım. Yani şuradan bant almak istiyorum. Bant en çok lazım olan. Bant aldım. Çivi alabilirim. Yani zaten geriye alabileceğim çok fazla ürün kalmadı. Yani şu an 561 tane mavi jetonum var ama diğer jetonlarla birlikte ürünler var. Sadece şu beyaz çiti var. Bunu alabilirim. Bakalım bitti. Evet, vadi sezonundan çıkmam gerekiyor artık. Çünkü kumbaramda <clears throat> bir dakika. Kumbaramda şöyle şunlar varmış kumbaramın içinde. Bunları şu an kullanmadığımda sanırım bir sonraki şeye ekleniyor. Gelecek sezon kullanman için kumbaraya eklenir. Yani şunları kullanamadığım için bunlar kaldı. Bir sonraki vadi başladığında onun başlangıcında bunları verecekmiş. Öyle diyor. Kumbaramı vadiden çıkarsam kumbaramın içindekiler gidecek. Yani şunlar gidecek. Yapacak bir şey yok. Kumbarayı açmak için de 25 tane elmas istiyor. Yani kazandığım elması sana veremem. Onun için maalesef vadeden çıkacağım. Yani bu kumbarayı açıp hiç buradaki jetonları kullanan var mı? Görmedim ben. Hep böyle vadeden çıkıyorlar yani genel olarak. Bugünlük bu kadardı. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Öneri ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.